아미 사랑해요. Cause we don't need permission to dance.
Rekorların grubu Kingtan'ın mükemmel fandomu ARMY. Kanalıma hoş geldiniz. Sabahtan beri Permission to Dance şarkımızı dinliyorum. Çok fazla mesaj veren bir şarkı. Bu yüzden sizinle birlikte bazı detayları konuşmak istedim. Öncelikle bir ARMY'ye değinmek istiyorum. Bir ARMY işitme engelli bir kuzeniyle MV'yi izlerken kuzeni Permission to Dance koreografisindeki işaret dilini görüp dans etmemi istiyorlar demiş. Bangtan'ın mesajı ulaşması gereken yerlere yine ulaşmış gibi görünüyor. Bu beni çok duygulandırdı. Bangtan duyurmaya çalıştıklarının yanında onları duyamayanlara da ulaşmak için elinden geleni yine yaptı. Klipte işaret dili kullanmaları o kadar ince bir düşünce ki gerçekten o minnoş kalplerine hayranım. Uluslararası işaret dilinde dans, neşe ve barışı temsil eden işaret dilleri kullanılmış. Sonda maskeleri atmış olmaları, herkesin neşe ile dans etmesi, o küçük çocukların mutlulukla koşturması bana Life Goes On şarkımızı hatırlattı. Orada hayat devam ediyor mesajı verilirken Permission to Dance şarkımızda Covid-19'u birlik ve beraberliğin ve neşenin bizi kurtaracağı mesajı verilmiş. O maskeler Covid-19'u simgelerken birden fırlatıp atmaları artık Covid-19'u yendiğimizi gösteriyor. Evet canlarım, o güzel günler elbet gelecek. Klibi her izleyen insan başka anlamlar çıkarır. Çünkü insanoğlu farklı düşüncelere sahiptir. Ama o işaret dillerinin tek bir anlamı olduğu için hepimize verilen mesaj aynı. Bunlar çok ince düşünceler. ARMY'ye daha özel bir doğum günü hediyesi verilemezdi. Bu şarkı benim için çok özel bir şarkı. Dans edelim, mutlu olalım, her şey güzel olacak mesajı veren 7 adama teşekkür ediyorum. İyi ki ARMY'yim. Şarkıda huzur buldum. Ben yeniden stream kasmaya gidiyorum canlarım. Hediyeye hediye ile karşılık verilir. Bu yüzden Hot 100'de birinci olmamız gerekiyor. Haydi ARMY, fighting. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum ve morluyorum.